Bu arkadaşı aç bırakmayın oğlum. Kesinize bırak et efendim. Hastasıyız bu kelle. Hangi oğlum. hayvan bu? Domuz. <laughs> Mustafa Bey bende taşak geçiyor galiba. Yo, taşak değil. Kelle. Anne, domuz kellesi mi? Bas gaza bas, yansın İzmir <laughs> Lan çakallar! <laughs> ben size eğlenceli mi olur lan? Bas gaza bas, şey yeni başlıyor Hüseyin abi. Ay. Hazırsanız başlıyoruz. Hastasıyız dede. Anneşme Bey güvenliğinizden sorumlu. Ne yapıyorsun lan? Varbu Barbut atıp kızları parasına mı çöküyorsun? Atırsın sen. Fatma Hanım sizin programınıza disiplinli bir şekilde uymanızı sağlayacak. Türkiye'deyiz, bizim kültürümüzden de bir şeyler öğreneyim istedim. Yaprak sarma. Galeta, şey tutar gibi tutma şunu. Tövbe tövbe, servet geldi aklıma. Hikmet Bey, lojistik sorumlumuz. Hadi gel penolo pekampıyım. Buruş buruş oldu elin ayağın. Hadi geç şöyle otur. Şey, Çay ister misin? Gökhan Bey, ulaştırma sorumlumuz. I love you Mira. Ağzını yerim, yerim. Parola dere boyu. Şifre. Hebesin ama. Nereden bildin lan? Gözünüz aydın. Tam taşlar Afrika'dan geldi. Hiçbir şey görmedik, duymadık, bilmiyoruz. <laughs> İzmir'in kralı benim. Ya krala karşı olursunuz ya da kölesi. <laughs> Bu mevzular döner döner <laughs> bizim götümüze girer. Geçin <laughs> <laughs> Kır, amına koyayım. Ne diyorsun lan sen Yani İzmir'den böyle sakince gitmek istiyorlar ve... Güzel güzel anlat. Bu çakallar çok terbiyesiz. Kralın sikiyim denir mi artık ya? Salak! Yine mi çakallarla dostlar? Konuşurken çok açıyorsun ağzını. Açma o kadar. Yolu derler. Yolu? Basit. Böyle ucuz. Kaşar derler, kaşar. What? Motor, motor. Orospu derler, orospu.